Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler beş adet ürün tanıtacağım size. Kendi işçiliğim. Üst düzey koleksiyonluk oldular gerçekten. Abiler birincisi şöyle, bu iplerimiz neondur bizim. Bilginiz olsun. Tesbih için özel olan ipler. Birincisi el boydur abiler. Katalin'dir, bagadır. Baga diye de adlandırılır. Katalin diye de adlandırılır. Şöyle tamamen eski usul dizayn yaptık tesbihimizi. Koleksiyonluk iyi bir tesbihtir. Tamamen eski usul dizayn, havşa delim. El boydur abiler. Pek el boy çalışamıyoruz bu aralar malum. El boyda düzgün ürün olduğu zaman çalışıyoruz abi. on milime on milim. on milime on milim özel bir kazaz işçiliğiyle beraber şöyle kazaz e, bin ayar gümüş. Şöyle tamamen Osmanlı bağlama. Bu birinci ürünümüz muazzam bir tesbihtir dostlar. Koleksiyonluk bir materyaldir. Gerçekten e, dokusu, çekimi klasik dışı bir tesbihtir. İddialı bir üründür. Eski usul dizaynını yaptık. Şöyle bu birinci ürünümüz abiler. Komple tıraşlanmıştır bu tesbih abiler. Benim işçiliğimdir. Ben tıraşladım. İddialı bir üründür. Koleksiyonluk bir materyaldir. Dilerseniz günlük kullanın. Çok keyifli bir malzemedir. Bu birinci ürünümüz dostlar. on milime on milim ölçü günlük kullanım için idealdir. Bakın el boyudur. Bu birinci ürünümüz. Bu ikinci ürünümüz abiler, ateş kehribar diye adlandırdığımız üründür. Bunun da ipi gene neondur. Komple tıraşlıdır bu da. Gene özel bir kendi e, objesinden, gene kendi e, habbesinden bir adet şöyle obje yaptık kazaz ucuna. Bu da yine tamamen tıraşlıdır ve efsane bir materyaldir. Bu da koleksiyonluktur. Parlament mavisi. Bu da el boydur. Çekim harikası bir tesbihtir. Ciddi bir materyaldir. Bunun da ölçüsü ortalama sekiz ikiye on bir. Yani sekiz on, sekiz on bir civarı bir tesbih. Tam el boy dediğimiz boy. Şöyle tamamen eski usul. Bu da tabii ki havşa delim gene. Bu da iddialı bir ürün oldu. Çekimi falan çok keyiflidir. Bu ikinci ürünümüz abiler. Şöyle.
Abiler bu üçüncü ürünümüz. Şöyle sıkma kehribar. Tamamen eski usul dizayn yapılmış. Şöyle. Yine kendi objesinden bir adet böyle obje yapılmıştır abiler. Kazaz ucunu. Bu da havşa delimdir. İmam altı şöyle V şeklindedir. Abiler eski usul havşa dilimdir bu da yine. Çekimi de gayet hoştur. Naif bir tespihtir. Tamamen eski usul dizaynını yaptık. Bu tespih de biraz eski bir malzemedir. Şöyle sekiz on yıllık bir malzemedir. Bilginiz olsun. Koleksiyonluk bir materyaldir. Şöyle hemen ölçüsünü de ben vereyim bunun size. Abiler ortalama sekiz on iki. Koleksiyon boy şöyle. Düzeltiyorum, el boy. Şöyle bağlaması da Osmanlı bağlama oldu. Düğüm gizlemesiz. Şöyle. Kazaz da yine ona keza çok şık oldu bu tesbihede. Bu da üçüncü ürünümüz. Çekimi gayet hoş. Naif bir tesbih. Tamamen eski usul dizayn. Bu üçüncü ürünümüz olsun dostlar. Şöyle. Bu dördüncü ürünümüz abiler. Bu da Katalin'dir malzemesi. Tamamen şöyle horoz model imame yaptık bu çalışmamızda. Kapsül kesim. Şöyle yumurta model. Bu da tamamen zımpara işi tıraşlıdır abiler. İmame de bıçak işi e, tıraşlıdır. Çok şık bir materyal oldu bu da. Çekimi gayet hoş ve naif bir tesbih. Çok kaliteli oldular bunlar. Bilginiz olsun abiler. Şöyle iş e, ölçüsü de on milime on iki milim. El boy günlük kullanabilecek olduğunuz bir materyal. El boylardan pek e, çıkaramıyoruz biliyorsunuz. El boy güçlü hamur çalışıyoruz. Bunlar da oldukça kaliteli bir hamura sahip. Çok iddialı bir tespih oldu gerçekten. Çekimi de gayet hoş. Gayet naif bir tespih. Dilerseniz tek çekin, dilerseniz çift çekin. Gene bağlaması da Osmanlı usulü şöyle düğüm gizlemesiz. Objesi yine mevcut kazazda. Kazaz işçiliği de özenle yapılmıştır. Kazazın şu e, taraflarının hepsinde boru da mevcuttur. Hiçbir şekilde oynama yapmıyor. Borulu kazaz yaptık burayı da. Tespihimiz gayet hoş. Bunların hepsi teklemedir. İkincisi yoktur. Bilginiz olsun abiler. Nasibi olan nasiplensin kısmetse abi. Abi şu dördüncü ürünümüz.
Beşinci ürünümüz birazcık iri boy. Gene şöyle beyaz bir katalin. Gene kendi objesini yaptık abi kazaz ucuna. Gene bağlaması da gene eski usul. Şöyle düğüm gizlemesiz. Kesinlikle bunların hiçbirisi Osmanlı değildir. Bilginiz olsun. Koleksiyonluk iyi bir tesbih bu da. Şöyle eski usul dizaynını yaptık. Tıraşladık bu tespihi tamamen abiler. Şöyle. Yine havşa delim. Özenle yapılmış bir materyaldir. Bu da beşinci ürünümüz. Bunun ölçüsünü vermedim. Özür dilerim. Şöyle on bir buçuk milime on dört buçuk milim. Bu koleksiyon boydur abiler. Bu iri boy. Komple tıraşlıdır. Yani e, beyaz bir katelin. Efsane bir hamura sahip bu da. Blok malzeme katelindir bu da. Evveliyatı. Gayet naif ve keyifli bir malzeme olduğunu düşünüyorum ben de. Şöyle beş ürün birden abiler. Bilginiz olsun. Aşağı yorum kısmına e, numaramı yine bildiriyorum abi. WhatsApp'tan ulaşırsanız e, fiyat performansı gerçekleştirebiliriz. beş adet koleksiyonluk ürün abiler. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm dostlar.